Evet, dün öğlen saatleriydi. Ee, iki bayan buraya geldi. Ee, bir takım şeyler sordular. Fiyatlar konusunda bilgi aldılar. Daha sonra birisi e, bizleri oyalayarak e, diğerinin sanırım çalmasına e, zemin hazırlamış oldu. Zaten kameralarımızı incelediğimizde de e, bahsi konu kişinin oradan bilekliği alıp çok usta bir şekilde cebine koyduğu, daha sonra da buradan gittiğini daha sonra kameralardan izlediğimizde gördük. Tabii ki yani buradaki bütün e, aksesuarlara hakimiz. Neyin nerede olmadığını görünce böyle bir yola başvurduk. Yaklaşık sekiz saatlik bir kamera incelemesinden sonra e, ürünün çalındığını tespit ettik. Bu hemen arkanızda bulunan bileklik tarzında bir modellerimiz var. Onlardan bir tanesini çalmış. Ürünlerimiz gerçeği yansıttığı için muhtemelen hani bir e, maddi karşılığı olduğunu düşünerek e, almışlardır. Ama gittiği bir yerde zaten sahte olduğu anlaşılacak. Polisler geldi fakat e, bayağı geç geldiler. Çünkü sanırım emniyetin yarısı şu anda deprem bölgesindeymiş.
Onların da çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Belki envanterlerinde olan fotoğraflarla karşılaştırırlarsa, daha önceden öyle bir hırsızlık olayına karışmışsa oradan görebilirler. Onun dışında zaten göremezler. Zaten bayanın kapalı olması da, başörtülü olması da bizi burada yanılttı. Ee, zaten onu görünce açıkçası çok e, içerledik. Yani artık insanların bu denli, bu tarz şeylere bile e, el uzatabileceğini görmüş olduk. Şahıs aynen geliyor buraya. Buradaki bilekliği alıp biraz bekledikten sonra şöyle kolunun içine saklayıp cebine koyuyor. Başını yukarı kaldırdığında kamera falan görmüyor ama oysa ki kamera onu görüyor. Maalesef yapacak bir şey yok. İnsanların sanırım ekonomik durumlarından olsa gerek bu tarz şeylere başvuruyorlar. Yani mesajımız onun bir işe yaramayacağı, eğer kendisinin böyle bir ihtiyacı varsa bir yıllık takı ihtiyacını karşılayacağımızı beyan ediyoruz. Hmm. Hele getir aç bakalım ne çıktı değil mi piyasaya?
Bunlar ametist bilmem gazetelerin hepsine de düşer.